Evet arkadaşlar, üçüncü etabımıza geçiyoruz. Aile ve kişisel hayatla alakalı sorularımıza geçeceğiz. Abdullah kardeşimden bu dört sorumuz var. Bu dört soruyu cevaplamasını rica edeceğim. Ee, ilk sorumuz şöyle Abdullah kardeş, e, ailenizi Almanya'ya getirme süreci nasıl geçti? Bu kararı vermekte zorlandınız mı?
İlk başta ailemi getirmek için Türkiye'den ben tek geldim. Ailemi getirmedim. Gelip bir ön bir alışma süreci geçirmek için. Daha sonra aile birleşimi vizesine başvurduk. Bu süreç maalesef Türkiye'deki prosedürden dolayı biraz uzun sürüyor. Yaklaşık on iki on üç ay sürüyor. Ortalama arkadaşlarım da benim de. E, kimilerinin biraz daha uzun, daha kısa sürenler muhakkak olmuştur.
Evet,
Ortalama bir seneye yakın sürüyor. Blue Card'da geldiğimiz için bu yasal hakkımızdı ve herhangi bir şekilde zorluk yaşamadık.
anladım.
Gerekli evrakları verdikten sonra sadece o bekleme süreci epey uzundu ve epey yorucuydu her iki taraf için de.
Hı. Evet,
Çocuk ve eşiniz orada, siz buradasınız.
evet, evet.
Burada da bir düzen kuramıyorsunuz. Onlar da orada bir düzen kuramıyor.
Ya sonuçta sadece siz değil, a- e, eşiniz de e, ailesinden kopup buraya geldiği için onlar o zorluk yaşadı mı?
O, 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 o da bu tecrübeyi yaşamak istiyordu.
Nasıl bir süreç oldu? Yani orayı merak ettim.
Yani yurt dışında yaşamak, çünkü internette görüyoruz sürekli, insanlardan duyuyoruz Avrupa'nın yaşamını, işte bu şekilde güzel doğası, tabiatı, hakları, kanunları.
He, evet, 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 evet.
Bunun etkisiyle bir tabii ki o da gelmek istiyordu.
Tamam. Ya akraba, anne baba süreci, yani oradaki aileden, akrabadan, aileden ko- kopup gelme süreci.
O şekilde. Ben, benim eşim yeni geldi. Yaklaşık üç aydır buradalar. Bence henüz o duyguyu daha yeni yeni başlıyor.
Daha tat, tadacak, tadacak.
Evet, çünkü ben de ilk geldiğimde ilk bir ay, iki ay, üç ay o duygu o kadar yoktu ama üç aydan sonra zaman geçtikçe insan kabulleniyor.
Tamam, anlaşıldı. Evet, evet,
Ayrıldığını fark ediyor gerçekten artık hücrelerine kadar.
evet. Aynen. Ben de ilk altı ay e, sonra başlamıştı o gurbetlik hissiyat.
O zaman çok yoğun oluyor. Evet.
Aynen. E, zaten kapak resmimizde de yazdığım gibi işte BlueCard ile Almanya'ya geldim. Ailem iki yıl sonra geldi.
Evet.
Yani iki yıl sonra, e, iki yıl boyunca Abdullah kardeşim burada bekar hayatı yaşamak zorunda kaldı. Bütün e, prosedürleri yerine getiresiye kadar, şartlar olgunlaşana kadar ailesiyle ayrı kalmak zorunda kaldı. İki yıl sonra da ailesini getirebildi arkadaşlar. Bu süreç nasıl geçti bu arada? Çok zor olması lazım.
Benim için de çok zor. Türkiye'de de mesela yapılan forum sitelerindeki yorumları görüyorum. İnsanların yorumları, yorumları, yorumları gerçekten okumak değil de yaşamak çok ayrı.
Evet.
Bir hasta olduğunuzda gerçekten yanınızda herkes var ama yani ailenizin olmasını gerçekten gözünüz arıyor.
Değil mi?
Veya bir bayram sabahı siz hepiniz çocuklarınızla bayramlaşırken benim çocuğum yanımda olmadığını gerçekten orada hissediyor insan.
Ya. Evet. Evet. Olmak için. O burukluğu hissediyorsunuz değil mi?
Evet, veya buradaki herhangi bir kutlamada, bir festivale ailecek herkes gittiği zaman siz tek birileriyle giderken onu hissediyorsunuz maalesef.
Evet. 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 Doğru. Ya kesinlikle. Yani zor zor bir durum.
Gerçekten çok zor bir süreç. Evet.
Aynen. Aynen. Evet, eee, devam edelim. Aileniz Almanya'ya geldikten sonra uyum sürecinde neler yaşadınız? Çocuklarınızın okul hayatına nasıl adapte oldu çocuklarınız? Yani okula başladı mı çocuklar? Daha üç ay oldu diyorsunuz ama.
Benimki henüz başlamadı. Benim bir ev değişikliği söz konusu.
Hı hı.
Ondan sonra okula başlayacak. O şekilde on iki aydan sonra anaokuluna gidecek burada.
Evet. Tamam. Yani çocuk kaç yaşında?
Ama
Bir, bir çocuk var zannedersem.
bir çocuk var, üç buçuk yaşında.
Allah bağışlasın. Ee, ondan sonra tabii evet, e, anaokuluna gittikten sonra altı yaşında da ilkokula başlıyorlar burada.
Evet.
Ee, evet.
Ama buradaki eğitim sisteminde öğretmenler o konuda çok yardımcı olduğu için benim gibi gelen arkadaşlarımın çocukları şu anda okula gittiler. Onların öğretmenler o konuda çok yardımcı olduğu için ve inanılmaz Türk nüfusu olduğu için her sınıfta muhakkak bir Türk çocuğa denk geliyor.
Evet, evet. Sıkın, sıkıntı çekmez diye ben de tahmin ediyorum.
Çocuklar onu çok hızlı adapte oluyorlar.
Evet,
Burada da bir parka götürdüğümde yani yabancı çocuklar bile olsa çocuk sonuçta öyle böyle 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 anlaşıyorlar yani.
evet. Aynen, aynen. O yakında e, Türkçeyi bile zor konuşur.
Evet.
Almanca'ya bayağı hakim olur. Çocuktan, çocukluktan gelenlerde sıkıntı olmuyor.
Evet.
Sizin Alman bu arada Almanca e, seviyeniz nasıl? Yani B bir oldu mu? B bir seviyesinde var mı?
B bire az kaldı.
Evet.
Yakında sınavına gireceğim. Şu anda kendim çalışıyorum ve bir kurs yardımı da aldım bu süreç içinde.
Hı hı. Hı hı.
Kendim çalışıyorum. İşten kalkıyorum işte.
Peki bu Blue Card'da bu ş- dil şartında sizin e, olay neydi? A iki mi şartı var?
Blue Card'a inşaat mühendisi geldiği için bizde dil şartı yok. Ve ailemiz de yok.
Ha, dil şartı yok sizde.
Aslında Blue Card'ın en büyük özelliğinden biri normal çalışma vizesiyle gelen veya burada yaşayan bir gurbetçi aile birleşimi yaptığı zaman, Türkiye'den biriyle evlendiği zaman A bir sertifikası istiyor.
Ha. Avantajı mı? Evet.
Ama bizde eşimden A bir sertifikası da istemedi.
Evet.
Yani Blue Card'la gelen herkes için.
Ha,
Eşinizden A bir sertifikası da istemiyor. Ve bu çok büyük avantaj oluyor.
tamam.
A bir şu anda biz burası için düşündüğümüzde evet yani kolay diyoruz. Ama ben de Türkiye'deyken kendimce orada gittiğim kursta veya çalıştığımda A bir bana çok zor geliyordu.
Evet. Evet.
Yani buna kesinlikle bir şey demiyorum.
Evet. Evet.
O yüzden o dil bilgisini istememeleri de ailenin geliş sürecinde onlar için inanılmaz destek oluyor yani.
Bir avantajlı. Evet.
Evet.
Peki bu e, süresiz oturum almak için ne kadar e, süre geçmesi gerekiyor geldikten itibaren?
Blue Card'da geldiğinizde yirmi bir ayınızı doldurduktan sonra B bir sertifikanız varsa süresiz oturuma başvurabiliyorsunuz.
Tamam.
Eğer B bir alamıyorsanız otuz üç ay sonunda A bir sertifikasıyla süresiz oturuma başvurabiliyorsunuz.
Evet.
O da yaklaşık altı yedi ay sürüyor.
Başvurabiliyorsunuz. E diyelim A biri de alamadınız, B biri de başaramadın. Bu süreç uzuyor mu?
otuz üç ay full çalışırsanız bir firmada zaten veriyorlar.
Hı hı.
O konuda sıkıntı olmuyor ki zaten otuz üç ayda da her türlü A bir alabiliyor insan.
He. İlla ki A biri alırsınız tabii.
Yani evet, otuz üç ayın sonunda aynı firmada çalışmak çok önemli ama ondan önce resmi çalışmak ve o maaş skalasını tutturmak çok önemli.
Evet. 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 Aynen öyle.
Evet.
Şimdi üçüncü sorudayız galiba. Ailenizi getirdikten sonra Almanya'daki yaşam koşulları aile hayatınızı nasıl etkiledi? Sosyal çevrenizi genişletmekte zorlandınız mı?
İlk başta illaki bir küçük bir kadroyla başlıyor insan ama yavaş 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 genişliyor.
Evet. İlla ki genişliyor. İş çevresinden olsun değil mi?
Evet. Yani birçok tanıdığım kişi burada yaşamış olmasına rağmen Türkiye'deyken mesela bana anlattıklarında inanmıyordum ama gerçekten buraya geldiğinizde çok fazla Türk görüyorsunuz yani.
Zaten var. Evet. Doğru doğru. Aynen.
Onlarla çevre genişledikten sonra okuldaki işte çocuğunuzun bir tane arkadaşı bir veli. Futbola götürdüğünüzde oradaki bir veliyle tanışarak yabancılarla o şekilde de ilerliyor.
Evet.
Gayet memnunum. Alım gücü de Türkiye'ye nazaran haliyle iyi olduğu için
Yani memnun musunuz genel olarak ekonomik kazancınızdan? Buraya geldiğinize değdi mi?
benim için değildi. Yine ilk başta dediğim gibi bundaki en büyük etken firmam. Firmamın her şeyinin düzenli, her şeyinin resmi, her şeyinin iyi olması tabii ki beni çok olumlu yönde etkiliyor.
Evet. Evet.
Bütün planlamamda, bir tatil planlamam, bir alışveriş planlamamda en büyük tabii ki firmamın etkisi var.
Evet.
O, ama normal hayat alım gücü olarak Türkiye'ye kıyasladığımızda tabii ki alım gücü burada çok daha yüksek olduğu için bir arkadaşım gelmişti Türkiye'den.
Evet.
Dönerciye gittik. Dedi ki işte döner söyledik. Dedi ki et mi tavuk mu? Çocuk dedik fiyatları ne kadar? Dedim ki ikisi de aynı. Nasıl dedi ikisi de aynı. O bile burada çok fark ediyor.
Değil mi?
Gerçekten ikisi de aynı yani.
Aynen.
Et veya tavuk fark etmiyor yani.
Ya dönerin kendisi de farklı bence.
Evet.
Türkiye'dekiyle hiç alakası yok yani. Türkiye'de böyle, buradaki gibi böyle sostur mostur öyle şeyler konulmuyor yani. Bir soğan bir biber tamam bitti. Burada maşallah döneri bile e, kırk tık kırk şekle şey.
Dönerden çok salata koyuyorlar. Evet ama mesela tavuk mu et mi fark etmiyor gerçekten.
Evet. Ya fiyat olarak fark etmiyor.
Ama Türkiye'de mesela çok fiyat fark ettiriyor.
Evet.
Yani demiyorum beş kat ettiriyor ama yine de ettiriyor.
Aynen. Aynen.
Veya bir kebap söyleyecek, bir kuzu şişle tavuk şiş arasında normalde fark olması lazım ama burada yok.
<laughs> Aynen.
Aynı fiyat.
Evet.
İnsanlar bu konuda alım gücü yüksek burada.
Ee, evet. Tamam. Aile ve kişisel hayatla alakalı son sorumuzu soruyorum. Almanya'da ailenizle birlikte uzun vadeli yaşam planları yapıyor musunuz? Yoksa gelecekte başka bir ülkeye veya Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz?
Avrupa'nın birçok ülkesini gezdim. Buradayken daha önceden hiç gelmemiştim.
Evet.
Birçok ülkesini gezme fırsatım oldu.
İş icabı mı öyle gezmek için?
Yok, kendim tatillerde e, gittik ailemle, kendim gitme fırsatım oldu.
Gezmek. Evet. Evet.
Almanya gerçekten birçoğunun üstünde.
Evet.
Doğal güzellik olarak hepsi zaten benzer şekilde gidiyor. Hayat standartları da aslında benzer. Ama Almanya'nın artık o Türklerin oluşmuş bir kimliği, oluşmuş bir kadrosu avantajlı geldi.
Evet.
O yüzden Almanya'ya karşı sempatim çok yüksek, çok seviyorum.
Tamam.
Yaşadığım süreç çok iyi geçtiği için tabii ki bu çok etkili.
Evet.
Başka bir ülkeye gitmeyi kesinlikle düşünmüyorum.
Evet.
İlerleyen süreçte yeni gelen herkes gibi Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum. Ama ilerleyen süreçte sizin gibi gider miyim gitmez miyim bilmiyorum.
Evet. Hayat neyi gösterir bilmiyoruz değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
<laughs>
Ben hep düşünüyorum da ama hep de gidemiyorum yani. Öyle bir sıkıntı var yani.
Evet, çok duyuyorum yani.
<laughs>
Evet ama bakalım.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, üçüncü etabı da tamamladık. Şimdi e, dördüncü ve son etabımıza geçiyoruz. Lütfen e, videomuzdan ayrılmayın. E, konularımız devam ediyor. E, çok can alıcı ve de, çok altın değerinde konular bunlar. İlgilisi için tabii ki de herkes ilgilendirmiyor. Bu Türkiye'den gelecek olan e, öğrencilerimizi, arkadaşlarımızı, e, kalifiye elemanları ilgilendiren bir program oldu. Oluyor daha doğrusu. Onun için e, eğer ilgileniyorsanız sonuna kadar bekleyin. E, bu arada abone değilseniz de abone olun. Bir like yapın, bir beğenin. Bakın emek harcıyoruz. Arkadaşımıza ekstra randevu yaptım. Bugüne bize ayarladı sağ olsun. Ee,
Siz de çok emek veriyorsunuz. Ailenizden vazgeçiyorsunuz, geliyorsunuz burada videolar.
aynen. Bir emek harcıyoruz.
Evet.
Yani bu emeğin karşılığında da bir abone olursanız, işte bir beğenirseniz en azından bunlar yani ücretli değil. Sadece bir tık yapıyorsunuz, olay bitti. Ee, eğer e, konularla alakalı sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda yazın. Biz e, Abdullah kardeşimle beraber tekrar cevap vermeye çalışırız.
Evet.
Altına yorumlarda e, cevabınızı veririz inşallah. Şimdi e, dördüncü ve e, son etabımıza geçiyoruz ve ondan sonra programımızı bitireceğiz arkadaşlar. Almanya'da karşılaştığınız en büyük zorluk neydi? Hem mesleki hem de kişisel olarak.
Dil olarak Türkiye'den geldiğimde yeteri kadar bir bilgiyle gelmemiştim. Biraz daha hani Türkiye'deyken buraya gelebilmek bizim için biraz daha böyle hayal gibi olduğu için çok fazla çalışmamıştım. Hayal kırıklığı yaşamamak için, daha sonra olmasa çok fazla üzülmemek için.
Evet.
O yüzden orada yeteri kadar çalışmamıştım. Gerçekten dil çok önemli. Burada yaşayabilmek için, burada bir yerlere rahat rahat gidip gelebilmek için bu çok önemli.
Değil mi? Aynen. Yani burada uyum sağlamak istiyorsak e, bu dile çok önem vermemiz gerekiyor arkadaşlar.
En büyük sıkıntı o oluyor. Evet.
Yani gerçekten dil en büyük e, olması gereken şartlardan, en büyük e, kurallardan birisi diyelim yani.
Herkes şöyle düşünüyor. Bu hatayı ben de yaptığım için biliyorum. Gittiğimde öğrenirim. Evet, geldiğinde öğreniyorsun ama o iki sene, iki buçuk senelik süreç öğrenene kadar ne kadar zor geçiyor.
Evet.
Bir temelle gelse insan çok daha rahat olur tabii ki.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, e, ikinci sorumuza geçelim. Bu arada bu etabımızın adını söylemeyi unuttum. Zorluklar ve uyum etabımızın adı. Dördüncü etabımız. E, dil bariyeri sizi veya ailenizi etkiledi mi? Almanca öğrenme süreciniz nasıl ilerledi? Az önce biraz değinir gibi olduk ama açabiliriz yani bu konuyu biraz.
Evet. Dil gerçekten çok etkili oluyor.
Kursa gidiyorsunuz.
Kursa bir süre gittim. Şimdi ev değişikliğinden dolayı o evet yeri değiştirmek zorunda kalıyorum.
Ara verdiniz.
O yüzden ama tabii ki ben de eşim de kursa gitmek zorundayız.
Evet, aynen.
Çünkü dil gerçekten çok önemli.
Aynen.
Çok basit bir diyalogda, bir markette, bir dışarıda bile zaten ve Almanlar sosyal insanlar.
Aynen.
Gittiğiniz her yerde konuşuyorlar yani.
Evet.
Konuşuyorlar.
Evet.
Nasılsın, iyisin, günaydın, merhaba, merhaba.
Ya bu da e, şu da benim acizane bir şeyim olsun.
Sürekli konuşuyorlar. Evet.
Yani utanmayacaksınız. Aklınıza geleni söyleyeceksiniz. Bu evet.
Özür dileyerek sözünü kesiyorum abi ama utanmamak için de belli bir miktar bilmek lazım.
Evet.
Hiç bilmezsen zaten utanıyorsun çünkü hiç bilmiyorsun.
<laughs>
Hiçbir cevap veremiyorsun.
Ya bak Almanlar dalga geçmez ama bizim Türkler geçer.
Evet.
Sen yanlış bir şey söylediğin zaman ha diye <laughs> özellikle çocuklar e, çok sev- severler öyle şeyi.
Geçer. <laughs> Evet.
Yanlış bir kelime kullandığın zaman ya da cümle kullandığın zaman çocuklar onları aldır aldırış etmeyeceksin.
Evet.
Sen konuşmaya devam edeceksin. Ya da böyle internetten işte bir şeyler ufak tefek bir şeyler alıp satarken işte ben genelde öyle başladım. Ee, araba bu iş ilerledi, araba alım satımına kadar gitti. Bir dönem iki bin dört gibi iki bin dört yıllarında üç dört sene biz ek gelir olarak öyle araba alımı satımı yaptım. Orada Almancam çok ilerledi mesela. İnsanlarla kontağa giriyorsun, sürekli irtibat halindesin falan.
Diyalog olduğu için. Evet.
İster istemez e, konuşmak istiyorsun, öğreniyorsun. Elimde söz, o zaman telefonlarda böyle şey translate'ler falan yoktu. Sözlüklerle geziyorduk yani elimizde kitapçıklarla. Öyle öyle öğrendik yani. Ee, yani Almanca'da pratik şart. Ee, utanmayacaksın. Dediğim gibi girişken olacaksın.
Evet.
O zaman e, daha çok Almanlarla konuşursan onlar yardımcı olmayı da seviyorlar, düzeltmeyi de seviyorlar hataları. Yani sıkıntı olmaz. Evet, e, son sorumuza geçiyoruz sevgili dostlar. Ondan sonra programımızı kapatacağız. Almanya'da bir göçmen olarak karşılaştığınız toplumsal e, zorluklar oldu mu? Size yabancı gibi hissettiren bir durumla karşılaştınız mı?
Karşılaşmadım. İnsan olarak da böyle arkadaş grubumdan da bu şekilde bir duyum hiç duymadım şimdiye kadar. Doğu tarafında bazı yerlerde söylenti var işte orada işte çok ırkçı var, burada ırkçı var diye. Doğu tarafında biraz daha çok olduğu söyleniyor ama herhangi bir şekilde yaşamadım. Siz iyi olduktan sonra insanlar da size karşı iyi oluyor.
Değil mi? Aynen.
Tabii ki bazı insanların bazı sıkıntılar gördükleri için mülteci konusunda yabancı Türk veya vesaire başka bir ırk katmadan mültecilerle ilgili bir sıkıntı yaşadığı için bir ön yargılı oluyor. Bir tane tamircimiz vardı çalıştığımız yerde. Onun şansına da çalıştığı yerdeki mülteciler iki üç kere kavga etmişler. İşte silah, bıçak vesaire vesaire.
Adam çok ön yargılıydı. Her gittiğimde mültecileri kötülüyor.
Evet.
Her gittiğimde ya diyorum ben mülteciyim olsun diyor.
Hmm.
Mülteciler kötü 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 böyle.
Evet.
Sürekli mesela kötülüyordu ama kimi de mesela normal kabulleniyor. Onların bir sebeplerden dolayı buraya göç ettiğini bildiği için, bir şeyleri bırakıp geldiğini bildiği için, burada çalışanların da onlar olduğunu bildiği için çoğu o konuda bir ön yargı olmamasına karşın illaki dediğim gibi bazı sorunlardan dolayı insanlar ön yargılı olabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Anladım. Ee, az önce son soru dedim ama arkadaşlar ben sonradan bir dört soru daha ilave etmiştim. Onu unuttum, özür dilerim. Ee, bir soru daha soracağım bu konuyla alakalı.
Tamam.
Sonra e, gelecek ve tavsiyeler diye bir bölüm daha koydum.
Evet.
Onu da yapalım. Ondan sonra bitirelim programımızı. Daha güzel olur. Bu e, son sorumuzu sorayım diğer konuyla alakalı. Türkiye ile Almanya arasında arasındaki yaşam kalitesini ve fırsatları nasıl karşılaştırırsınız? Yaşam kalitesi.
Burada yaşayan için güzel ama Türkiye'de yaşayan için zor bir soru, kötü bir soru açıkçası.
Evet. Evet.
Evet. Burada alım gücü çok daha rahat olduğu için Türkiye'ye kıyasla. Şimdi internette ben benzer videolara baktığımda herkes çok olumlu, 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 olumlu. Almanya'yı herkes olumlu anlatıyor. Ben de bunun üzerine biraz hani insanlarla konuştum, biraz böyle düşündüm hani ne diyebilirim ama maalesef gerçekten olumlu konuşmak zorunda kalıyor insan. Gerçekten burada alım gücü yüksek.
Evet.
Herhangi araç gereç, telefon, elektronik eşya vesaire burada alım gücü çok yüksek olduğu için gerçekten maalesef ki Türkiye ile arada büyük bir uçurum var o konuda.
Var değil mi?
Türkiye'de şu anda hem yaşam şartları hem ekonomik şartlar zor. Bu tabii ki insanlara çok psikolojik olarak zor oluyor ama burada aksine alım gücü çok yüksek olduğu için herkesin çok merak ettiği sorular oluyor.
Evet. Evet.
Arabaları krediyle alabiliyor musun? Evet. üç yüz euro ile Mercedes veriyorlar yani veya gerçekten bin euroya gidip bir tane, yani ortalama bir insan iki bin euro maaşla çalışıyorsa bin euroya gidip doksan altı doksan sekiz Golf alıp binebiliyorsun yani.
Aynen. Aynen öyle. Evet. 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 Aynen.
Evet.
Aslında Abdullah kardeşim biz bu e, can alıcı konulardan bir tanesi bu da. Şimdi bu konsept gereği Blue Card'la alakalı program hazırladığım için özellikle o sorulara girmedim. Aslında merak edilen o kadar çok soru var ki işte araba fiyatları, alım satım, işte az önce bahsettiğim gibi alım gücüdür.
Evet.
İşte ma- ortalama maaşlarla işte marketlerde nasıl alışveriş yapılıyor, fiyatlar nedir vesaire vesaire. İşte ev fiyatları, konut fiyatları, kira fiyatları. Yani bunlar e, aslında tam bir program konusu. Ona eğer talep gelirse yorumlarda da belirtirseniz arkadaşlar böyle bir video da çekebiliriz yani.
Detaylı olarak açıklamalı.
Evet.
Evet.
Aynen, açıklamalı güzel bir video. E, dersimize çalışır karşınıza çıkarız. Hiç sıkıntı yok. Öyle bir şey de yapabiliriz. O, o yüzden o sorulara hiç girmedim.
Kıyaslama olarak söyledim. O yüzden çok konuyu açmıyorum.
Tamam. Fazla açma ki bir dahaki videoya şey olsun, malzememiz olsun.
Sadece evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, son e, etapımız gelecek ve tavsiyeler deyip üç sorum var. Ondan sonra programı kapatıyorum. Abdullah kardeşim, Almanya'ya gelmek isteyen bir inşaat mühendisine tavsiyeleriniz nelerdir? Hangi adımlara dikkat etmeleri gerekiyor? Bunu sadece inşaat mühendisleriyle kısıtlamayalım. Türkiye'den gelecek olan lisans mezunlarıyla diyelim biz. Onlara tavsiyelerin nelerdir?
Evet.
Türkiye memleketimiz zaten hepimiz çok seviyoruz. Türkiye yani herkes çok olumlu anlatsa da Almanya için Türkiye'deki yaşamım da iyi olduğu için Türkiye'de bugün de dönsem kesinlikle üzülmem. Herhangi bir sorun olsa vizemde vesaire Türkiye'de dönsem üzülmem ama burayı da çok seviyorum.
Evet.
Bundaki en büyük etken şirketim.
Evet.
Kabul ediyorum. Gelecek kişiler bunu bilerek gelmeli ve en önemlisi çok fazla danışman firma vesaire çok fazla böyle manipüle edenler var bu konuyu.
Hı.
Çok dikkat etmelerini gerçekten istiyorum.
Evet.
Kendim de mesela birçok kişiyle konuştum yani hani söylediğim hataların birçoğunu aslında ben herkesten önce yaptım yani. Bu süreçte ben de hepsini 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 yaptım.
Evet. Evet.
Danışmanlara gittim, paralar verdim, onu yaptım, bunu yaptım.
Aynen. Bak güzel bir konuya değindiniz.
Evet.
Evet. Evet.
Yani benim firmam bütün işlemleri kendisi yaparken ben hala kendim biraz daha belki hızlı olur vesaire vesaire diye birçok danışmana gittim, ona para verdim, buna para verdim.
Hı hı. Gerek var mı yani? İnsan- Yani anladığım kadarıyla gerek
Eğer ki evraklarınız tamsa zaten gerek yok.
değil mi?
Vizenin çıkmasında bir etkileri var mı? Tabii ki yok. Çünkü orası bir konsolosluk. Resmi bir şey.
Evet.
Yani hani çok büyük bir kurum konsolosluk.
Evet. Aynen. Aynen.
Yani bizim sizin vereceğimiz bir karar değil.
Tabii.
Haliyle tabii ki evraklarınız tamamsa aslında gerek yok. Ama bazı kısımlarda illaki insanın bilmediği, güzel bir dosyalama yapamayabilir bir insan vesaire vesaire. Tabii ki güzel danışman firmalar var.
İlla ki onları tenzih ederiz.
Evet. Yani ama seçenlerin ona göre seçmesi ve danışmanların da insanlara umut dağıtmasını istemiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü ben de onu çok yaşadım.
Evet.
Aile birleşimi zamanında da, kendi zamanımda da ve çevremde duyduğum kişiler için de söylüyorum. Danışmanlarla görüşüp onlar umut dağıtıyor. Olur işte biz üç ayda üç senelik aldık, iki ayda yedi senelik aldık, öyle yaptık, böyle yaptık gibi umut verip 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 o insanlar burada çünkü gerçekten ailesinden uzak kalıyor.
Evet.
Veya Türkiye'deyken bir hayal kuruyorsunuz, Almanya'ya gideceğim, böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak.
Evet.
O yüzden danışman firmalardan da özellikle çok fazla danışman firmasıyla görüştüm. Çok firmada tanıyorum.
Evet.
Onlardan da özellikle ricam umut dağıtmasınlar ama herkes elinden geleni zaten yapıyordur. Onlar da bir ticaret işleri o sonuçta.
Evet.
Onlar da tabii ki bir ekonomik gelir sağlamak zorunda.
Aynen. Benim de tanıdığım, hatta şahsen tanıdığım bu işle uğraşan e, vize firmaları var arkadaşlar, yardımcı olmak olan, hatta e, esas merkezi Almanya'da olan e, öyle tanıdığım firmalar var ama e, yani ister istemez işin içinde olmadığım için kimseye de tavsiye edip de insanlara e, aracı olup zan altında da kalmak istemiyorum. O yüzden isim de vermeyeceğim. Öyle bir reklam da yapmıyorum zaten. Ama öyle e, firmalar var. Getirdiklerine de şahit oldum. E, getiriyorlar da. E, ama kendiniz araştırın en iyisi. Çünkü ben o konulara pek girmek istemiyorum yani.
Ben de kesinlikle o yüzden isim vermiyorum.
Yani zaten ticari bir amacımız da yok burada. Yani öyle bir şeyimiz yok.
Aynen. Yok, ticari hiçbir amacımız yok.
Evet, bizim zaten.
Aynen öyle.
Sadece insanların ümit, hevesle o insanlara sarılmasından dolayı oluşan bir durumdan dolayı bahsettim. Hem danışman firmalar için hem insanlar için araştırıp eğer ki gerçekten bir şeyine yarıyorsa, yoksa bir hayal uğruna da koşup kendini de yormalarına gerek yok.
Aynen. Aynen.
Her iki taraf için de çok önemli bir tarafı.
Şu olabilir belki, hani e, insanlar cesaret edemeyebilir şöyle şu konuda. Acaba yanlış bir formu doldurdum? Acaba yanlış bir şey mi yazdım oraya?
Evet.
İşte bundan dolayı vizem çıkmayabilir mi? Eksik bir evrakım olabilir mi? Yani bu e, şeylerden e, kurtulmak için böyle danışman firmalarına gidiyorlar ki işleri tam e, rayında gitsin gibi.
Evet. Tam da işte bu noktada eğer kendin dolduruyorsan boş yere gidip kendin de yormana gerek yok.
Evet.
Ama diğer taraftan tabii ki benim için de ben de aynısı mesela çekiniyordum. Acaba formu doğru, doğru dolduracak mıyız? Öyle mi böyle mi?
Evet.
Yardımcı olanlar da çok oldu.
Tamam. Evet, e, ikinci olarak bu konuyla alakalı sorumuz. Aile olarak uyum sağlamak isteyenlere ne önerir, önerirsiniz? Çocukların veya eşlerin uyum süreçleri için ne gibi hazırlıklar yapmalı, yapılmalı?
Yeni bir ülkeye geldiğinizde ilk başta o sürecin ağır olduğunu psikolojik olarak kabullenirseniz bunun için devamında gelir. Tabii ki Türkiye'de yaşadığınız gibi Türkiye'deki ekonomik şartlar haricinde tabii ki aile bağınız var, eşiniz var, dostunuz var.
Aynen, güzel bir cevap.
Buraya geldiğinizde yalnız kalacağınızı, bir süre kimseyi tanımayacağınızı, bugün otuz senelik bir insan burada tanıdığı kişileri zaten otuz günde tanıyamayacaksınız.
Evet.
Bu psikolojiyle gelirseniz onun dışında evet, ekonomik olarak zaten çok rahat değil.
Hazırlıklı gelirseniz o zaman sıkıntı da az olur.
Tabii ki Almanya'nın da zorlukları var. Bununla ilgili videolarınız da var.
Evet. Evet.
İnternette de çok fazla video var.
Evet.
Yani ekonomik olarak geçinebiliyorsun ama sosyal yaşantı olarak tabii ki bir süre yalnızlık çekiliyor. Bu psikolojiyle insanların gelmesi lazım.
Evet. Aynen öyle, güzel bir cevap oldu. Ee, son sorum Abdullah kardeşim, ondan sonra programı kapatacağız inşallah. Ben biliyorum çok uzadı ama e, Almanya'daki kariyer hedefleriniz nelerdir? Kendi şirketinizi kurmak gibi bir planınız var mı? Bak bu güzel bir soru, soru oldu.
İkinci kısmından başlayayım. Almanya'da gerçekten yasalar çok ağır ve çok kuralcı ve çok iyi bilmek gerekiyor. Çok iyi bir mühend-, e, muhasebe bilginiz, çok iyi bir hukuk bilginiz olması lazım.
Evet. Aynen.
Ve o şekilde avukat, muhasebeci tanıdığınız da olması lazım. Şu aşamada kendi firmam olarak düşünmüyorum.
Evet.
Gerçekten iyi bir şey yapmak isterken çok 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 zarara girmeye gerek yok.
Evet.
Bundaki en büyük etken yine aynısı. Firmamın iyi olmasından kaynaklı da hiç o şekilde yönelim göstermedim ama çevremde insanlarda gördüğüm, duyduğum kadarıyla da bizzat sizlerle beraber de yaptığınız işlerde gördüğüm kadarıyla yasalar çok ağır olduğu için burada vakıf olmadıktan sonra girip rahatınızı bozmaya gerek yok.
Evet. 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 Aynen. Yani, yani aynen.
Zaten hayatınız rahat.
Bir de inşaat sektöründe ciddi bir sermaye istediği için öyle ha deyince de girilebilecek bir iş değil yani.
Evet.
Bayağı bir birikim gerektiriyor diye düşünüyorum.
Evet, çalışırken de tabii ki sermaye, sermayenin akabinde işin yapılışıyla ilgili birçok çalışan işçisinden yapım kurallarına kadar farklılık göstereceği için Doğal olarak şu an için düşünmüyorum.
Yani. Evet. Evet.
İleriki yıllarda düşünür müyüm? Şu an düşünmüyorum.
Anladım. Peki kariyer olarak hedefiniz var mı? Yani sorunun içinde o da vardı.
Kariyer olarak Almanya'daki eğitim gerçekten aslında Türkiye'deki eğitim biraz daha iyi ama burada yaş fark etmek sizin ilerleyebiliyorsunuz. İlerleyen aşamada dil yeterli seviyeye ulaştığı zaman burada değişik branşlarda yüksek lisanslar yapıp daha yukarıya çıkartma konusunda hedeflerim var. Onun için tabii ki en önemlisi dil.
Evet.
Dili oturttuktan sonra e, kişisel olarak evet.
Aynen. Gerisi e, çorap söküğü gibi tabiri caizse ge- gelir.
Çünkü bu firmalarda çalışan büyük firmalar, burada çok büyük firmalar var hala. Mercedes, Porsche, B M W inşaat firması olmasa da çalışan mühendislerin dünyaya bakış açısını yanlarından görmek istiyorum ama bunun için yeterli bir dil bilgisi olması gerekiyor yani.
<laughs> Aynen, aynen.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum Abdullah kardeşim. Çok sağ ol. Ee, zaman ayırıp geldin, böyle bir programa katkıda bulu- bulundun. Ama ben çok sevindim. Ee, tanıştığımıza da ayrıca çok memnun oldum. Aynı zamanda da e, şunu da not düşeyim arkadaşlar. Abdullah Canlı kardeşim e, benim komşum olacak. Yakında bizim bu evet bizim bulunduğumuz siteye taşınacak oraya.
Evet, Ahmet abinin yanına taşınıyoruz bir ay sonra. Evet.
O, o açıdan da ekstra bir sevindim. Böyle değerli bir kardeşimizin komşumuz olarak e, yanımızda olması bizi mutlu eder.
Ben de çok mutluyum. Teşekkür ederim.
E, çok sağ ol. Ayağına sağlık, emeğine sağlık, ağzına sağlık diyelim.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, bu Almanya serüveninde sana e, başarılar dilerim, mutluluklar dilerim. Ailenle beraber inşallah güzel günler sizi bekler. Mutlu, huzurlu bir hayat geçirirsiniz.
Teşekkür ederim.
Yani böyle bir temel
Sizler de hepiniz buna çok destek oldunuz. O konuda teşekkür ederim.
her zaman, her zaman.
Buraya çağırdığınız için de teşekkür ederim. Video belki çok uzun oldu, belki çok konuştuk, belki yerli yersiz konuştuk.
Evet, evet.
Onun için herkesten özür dilerim.
Ben ayrıca özür dileriz.
Ama yorum kısmında dediğiniz gibi soru olursa hepsini severek belki daha doğru, daha güzel cevaplar verebiliriz.
Evet. Cevaplarız isteyerek. Aynen, aynen. Evet sevgili dostlar, çok teşekkür ederim. Ee, sabır gösterip bizi dinlediğiniz için. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir. Ee, birkaç haftaya kadar da Türkiye'den yine bir inşaat mühendisi arkadaşım BlueCard veya seksen bir A vizesi olması gerekiyor. Tam bilmiyorum ama detayları öğreneceğim. Ee, yakında gelecek kendisi Almanya. Onunla da böyle güzel bir program yapmayı düşünüyoruz. Ee, onun da reklamını, lansmanını yakında size veririm. İnşallah o da faydalı bir video olacak. Ee, sağlıcakla kalın, e, sağlıkla kalın arkadaşlar. Dediğim gibi abone değilseniz abone olun. Beğeni, like yapmayı unutmayın. Ee, bir de ne diyorduk? Yorumlarda buluşalım diyorduk, değil mi?
Yorumlarda buluşalım.
<laughs> Evet, hoşça kalın sevgili dostlar.
Hoşçakalın.